Kıymet Hanım, Hı. Bu sıralar kahramanla hiç konuştunuz mu? Şu torun meselesiyle ilgili bir şey dedi mi sana?
Yo. Ne oldu ki? Bir şey mi dedi sana?
Bugün avukat arkadaşının yanındaydı. Bu yasal haklarla ilgili konuşuyorlardı onunla. Torunumla Elif'le ilgili bir işe kalkışacak galiba. Ne olduğunu anlamadım. Sordum, cevap da vermedi.
Öyle mi? Allah Allah.
Ben de daha fazla üstelemedim. Bir bildiği vardır kahramanın. Senin malumatın var mı diye merak ettim.
Neyse, öğreniriz yakında. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Bu kadar erken açarlar mı?
Bütün gece uyumadan mesai yaptılar. Ben de Elif'e çaktırmadan takip ettim yüzüğün her aşamasını telefonla.
Ya Kerem ne adamsın ya. Yani aklına koyduğunu yapacaksın vallahi ha.
E herhalde oğlum. Sen de bir aşık ol da göreceğiz bakalım dünyayı tersine döndürüyor musun, döndürmüyor musun?
O kadar diyorsun yani.
Aynen.
Yok kardeşim ben almayayım. Ya şimdi aşk meşk güzel de. Çıktığın yer yüksek ya. Oradan yere çakılması da bir fena olur. Adamı jiletle yerden kazırlar.
Olumlu ol biraz, olumlu. Ölmezsin. Hadi sen de gel benimle. Hem yüzüğü görürsün. Oradan geçersin artık okula.
İyi olur, zaman da var da.
Ay anne, bir görseydin Sevil'i. Top toplarını büzbüzlerini takmış bir hava bir hava.
<laughs> O ne demek öyle Şükran?
Ay, İlahi Meryem, hiç duymadın mı? Bilmiyor musun? Yani ne varsa takmış işte. Bir kalk gidelim diyor. Öbürü dur bir otur diyor. O misal yani. Ay bana bir merhaba dikişi var. Böyle merhaba. Ay bir yere kaçamadım da.
Olsaydı benim sprinter karım.
<laughs>
Ay Şükran abla. Yüzün ne kadar güzelmiş, gözlerim kamaştı vallahi.
Ay çok mersi.
<laughs> Kamaştırır tabii. Ondan daha büyüğü yok.
Yakup almış bana evlilik yıl dönümümüz için. Biraz gecikmeli oldu ama olsun.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Aa, arttıracak, arttıracak inşallah. Yakup'un bana son model bir jip alacak.
Yakışır benim gelinime. Allah kazasız belasız kullanmalar nasip eylesin.
Amin, amin.
Sağ olun babacığım.
E kızım sen araba sürmeyi bilmiyorsun. Nasıl olacak o iş?
E, Yakup öğretecek bana. Değil mi kocacığım?